Taşlar değiyor mu diye ifade ettiniz.
Hı.
Evet, değdiği zamanlar oluyor. Şimdi şöyle, evet.
Değil mi?
Tabii Türkiye'de hani okullara baktığımızda bu tarz sistemleri hemen adapte edecek, hemen sistem içeriye alabilecek bakış açısında, bu vizyonda yöneticilerimiz, kurucularımız, öğretmenlerimiz var. Ama öte yandan daha hani tanımamış olan veya biraz daha soru işaretiyle yaklaşabilen yönetici ve öğretmenler de var. Bu hani herhangi bir olumsuz anlamda bunu söylemek istemiyorum. Bugün o güne kadar tanışmamış olabilirler, o güne kadar onlara öyle bir önlerine fırsat konmamış olabilir. Dolayısıyla o noktada diğer değişime daha açık, daha bu vizyonda olanlar veya daha aşina olanlara daha kolay anlatabiliyoruz bu sistemleri ve okula entegrasyonları noktasında daha kolay ilerleyebiliyoruz. Fakat daha az aşina olanlara biraz tabii ikna etmek, anlatmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada da şöyle bir şey var. Tabii biz bu sistemleri yurt dışından alırken veya Türkiye ülkemize getirirken bizim kendi bir kültürümüz var. Yani bizim yıllardır süregelen bir eğitim sistemi, bir kültür, toplum olarak da daha farklı bakabiliyoruz bazı olaylara. Biz bu sistemleri iyi anlayıp, önce kendimiz iyi irdeleyip, ondan sonra kendi sistemimize, kendi kültürümüze, kendi ihtiyaçlarımıza uygun bir şekilde, eğitim vizyonuna uygun bir şekilde uyarlayıp getiriyoruz. Olduğu gibi alıp entegre etmiyoruz. Bu noktada işte eğitim yöneticilerine ve kuruculara ve öğretmenlere iyi anlatmak, doğru anlatmak, öncelikle zaten hepimiz eğitimciyiz. Hepimizin ilk faydalı olmak istediğimiz kesim öğrenciler. Çocuklara olan yararlarını, biraz önce Alper Bey'in dediği gibi gelecekte bu çocuklara bu sistemler, bu donatılar, bu öğretiler faydalı olacak. O yararları göstermek, iyi anlatabilmek, model olabilmek önemli. Zorlanabiliyoruz bazı noktalarda ama başarıya ulaşıyoruz diyebilirim. İkna ediyoruz ve çok da güzel sonra okullar içerisinde uygulamalara baktığımızda, çocukların gelişimlerine baktığımızda öğretmenlerin de rahatladığını, yöneticilerin de mutlu olduğunu görüyoruz. Orada tabii ki biz de memnun oluyoruz.
Peki, şimdi.